Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hızlıca hazırlayabileceğiniz harika bir sütlü tatlı tarifim var. Sizleri bekletmeden tarifimin hazırlanış detaylarına geçiyorum. Tatlımız iki renkli olacağı için iki ayrı tencereye malzemeleri alarak başlıyorum. Tencerelere yarım bardak toz şeker ekliyorum. 3 su bardağı süt dökeceğim. Aynı şekilde diğer tencereye de 3 su bardağı süt alıyorum. 2 yemek kaşığı nişasta, buğday veya mısır fark etmez. 2 yemek kaşığı dolusu un. Tencerelerden birine 3 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Beyaz kremasına bir paket toz vanilya ekliyorum. Çırpma teliyle malzemeleri karıştırıp ocağa alacağım. Beyaz krema koyulaştı. Şimdi ocaktan alacağım. Aynı şekilde kakaolu krema da koyulaştı. Ocaktan alıyorum. İlk sıcaklığının çıkması için çırpma teliyle şöyle karıştırıyorum. Şekil verirken kullanacağım kaseleri az miktarda sıvı yağ ile fırça yardımıyla yağladım. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı kakaolu kremadan alarak başlıyorum. Kakaolu kremanın üzerine 2 yemek kaşığı beyaz kremadan ekliyorum.
İşlem bitene dek bu şekilde devam ediyorum. Soğuduktan sonra kalıptan çok rahat çıkıyor. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle çok güzel ve hafif bir sütlü tatlı oluyor. Tatlılarımız hazır. Oda sıcaklığında soğuduktan sonra buzdolabında 3 saat beklemeye alacağım. Tatları bulamak için tabağa bir miktar Hindistan cevizi aldım. Buzdolabından çıkarmış olduğum tatları kaselerden rahat çıkarabilmek için elimi suyla ıslattım. Elimle şöyle hafif kenarlarından havalandırıyorum. Ve kaselerden çıkarıyorum. Kaseleri hafif yağlayıp buzdolabında tatları yeterince soğuttuğum için kalıptan çok rahat çıktı. Bolca Hindistan cevizini buluyorum. Ve servis tabağına alıyorum. Şimdi süsleme aşamasına geçiyorum. Süslemede sürülebilir çikolata kreması kullanıyorum. Bu aşamada istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Görsel olarak çok yakıştığını düşündüğüm için taze nane yaprakları kullanıyorum. Ve zebra tatlımız servise hazır. Harika görünüyor. Şöyle kaşık yardımıyla hem şekline hem de dokusuna bakalım.
Hem şekli, hem dokusu, hem de lezzetiyle harika bir sütlü tatlı. Aynı zamanda çok da pratik. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olarak yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayın lütfen. Sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.